Bahçeli sekiz yıl önce Erdoğan'a saydırmıştı. M H P'den inkar etmeyiz çıkışı. Can Ataklı, Amasra'da kırk bir madenciye mezar olan maden faciasını eleştirenleri fırsatçı olarak değerlendiren Devlet Bahçeli'nin Soma'daki tavrını hatırlatmıştı. M H P'den inkar etmeyiz çıkışı geldi. Gazeteci yazar Can Ataklı bugünkü Korkusuz gazetesi köşesinde, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin dünkü haftalık grup toplantısında, Amasra'da kırk bir işçinin hayatını kaybettiği maden faciasına yönelik eleştirileri, fırsatçılık olarak değerlendirmişti. Bahçeli söz konusu konuşmasında, acı üzerinden istismar yapmanın mert bir tavırla hiçbir ilgisi olamaz. Amasra'yı konuşurken sekiz yıl önceki Soma felaketini hatırlatmak maksatlıdır, hastalıklı bir yaklaşımdır. Sosyal medyadan provokasyona heves edenler hem alçak hem de ahlaksızdır demişti. Muhalif gazetesi Can Ataklı ise bugünkü yazısında, M H P Genel Başkanı Bahçeli'ye sözleri nedeniyle, Devlet Bahçeli Amasra'daki korkunç faciadan sonra iktidarı korumak için seferber oldu. Her ne kadar, ihmaller araştırılacaktır, dese de asıl amacı iktidarın bu faciaya neden olmakla suçlanmasına karşı kendini siper etmekten kaçınmıyor. Tamam, iktidar ortağıdır, bunu yapması belki normal karşılanabilir ama iktidara yönelik eleştirileri fırsatçılıkla suçlaması olacak iş değil. Devlet Bey'e Soma konuşmasını da hatırlamak isterim. Eğer bugün yapılan eleştiriler bozgunculuksa, fırsatçılıksa, kanda leke ise sizin iki bin on dörtte yaşanan Soma faciasından sonra söylediklerinizi nereye koyarız acaba demişti. Can Ataklı'nın ifadelerine M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan cevap geldi. Yalçın, Sayın Devlet Bahçeli, her zaman sözünün arkasında durmuş tutarlı bir siyaset adamıdır. Soma'da vaktiyle yaşanan facia hakkındaki değerlendirmelerini de inkar edecek değildir. Ama önemli olayların kategorik olarak, yerinde ve zamanında ele alınması da ahlaki bir sorumluluktur dedi. Semih Yalçın'ın paylaşımları şöyle. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Amasra'daki maden kazasının acılarından siyasi çıkar üretmeye kalkanlar hakkındaki haklı tenkitlerine tahammül edemeyen Can Ataklı, istismarı hışımla savunmuş. Her meselede devri sabık anlayışıyla hareket etmek, eski olayları ve acıları birbirine bağlayıp deşeleyerek her konuda istismarcılığa tenezzül etmek, öteden beri C H P sözcülerinin ve Can Ataklı türünden destekçilerin huyudur. Sayın Devlet Bahçeli, her zaman sözünün arkasında durmuş tutarlı bir siyaset adamıdır. Soma'da vaktiyle yaşanan facia hakkındaki değerlendirmelerini de inkar edecek değildir. Ama önemli olayların kategorik olarak, yerinde ve zamanında ele alınması da ahlaki bir sorumluluktur. Amasra'daki elim maden kazasında ihmali belirlenenlerin tespit edilerek gereken yasal işlemlerin yapılması, elbette her kesimin ortak arzusudur. Ancak M H P, Zillet İttifakı'nın ve şakşakçılarının ortak acılardan arsızca politik menfaat devşirmesine müsaade etmeyecektir. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, sekiz yıl önce meydana gelen Soma maden faciası sonrası dönemin Başbakanı Erdoğan'ı çok sert ifadelerle eleştirmişti.
Bahçeli, Başbakan Erdoğan Soma'ya gitmiş ve terör estirmiştir. Yaslı Somalılara meydan okumuş, tepkiler karşısında öfke nöbetleri geçirmiştir. Neredeyse ulu orta vatandaşlarımızla yumruk yumruğa kavga etmeye bile niyetlenmiş, ringe çıkan boksörler gibi gardını almıştır. Başbakan Erdoğan'da merhamet, anlayış, tolerans kalmamıştır. Her tepkiyi hükümetine ve kendisine darbe olarak gören ucub bir fıtrata mahkum olmuştur. Hükümet ve yandaşları utanmasa Soma'daki maden felaketini paralel örgüte dahi havale edecek, iş kazasını sabotaj olarak yorumlamayı arttırarak sürdürecektir. Başbakan Erdoğan manen bitmiş, aklen tükenmiş, kalben iflas etmiştir demişti.